Herkese günaydın. Neden <laughs> günaydın diyorum? Çünkü çok erken bir saatte Yeni Foça'ya geldik.
Şu an tam bir şey giriş yaptın. Vlogger girişi.
Ne? Evet, biraz öyle oldu.
<laughs> Ya, güzel oldu.
Hatta yani saat şu an dokuza gelmek üzere. Ama on iki Ocak olduğu için bugün birazcık tabii buralar boş. Ama belki öğlene doğru artabilir gibi geliyor bana.
Evet. Havanın tabii gidişatına da bağlı olarak evet artabilir.
Aynen.
Oldukça açız. Şu anda neredeyiz biz? Şu anda Yeni Foça'dayız. Yeni Foça'da neredeyiz? Güzel bir yerdeyiz. Şöyle size etrafı göstermekle başlayalım mı?
Evet.
Bak güzel gözüküyor.
Firuze.
Firuze adlı bu restoran mı Gökçe burası? Kafe, bar nasıl bir yer?
Yo, aynen burası kafe, kahvaltı, işte pizzalar o tarz. Hem de ayrıyetten sanat galerisi olarak şey oluyor, geçiyor.
Aa güzel.
Hı hı.
Bana birazcık böyle arkadaşlar Urla'daki yerleri de anımsattı burası. Güzel bir yer. Bakın etraf böyle salaş gözüküyor. Şuradaki soba çok hoşuma gitti.
Evet.
Şu anda gerçi yanmıyor ama belki ilerleyen süreçte yanabilir. Böyle güzel tablolar var bakın.
Onları sonra gösterelim.
Evet, biz buraya kahvaltı için geldik.
Hı hı.
Buranın şimdi kahvaltısını da size göstereceğiz. Ne kadar ödeyeceğiz, kahvaltının içinde neler var, nasıl bir yer. Foça'ya gelirseniz burada kahvaltı yapmanızı tavsiye eder miyiz, etmez miyiz gibi.
Aynen, normalde burasının puanı çok yüksek.
Akılda kalan, aa, yüksek puanım, evet, akılda kalan bütün soru işaretlerini gidereceğimizi düşünüyorum Gökçe.
Aynen.
Güzel, ondan sonra da bir sahile gideriz. Sahilde etrafı gösteririz. Yeni Foça ne durumda, nasıl?
Arkadaşlar ben burada güzel bir sürprizle karşılaştım. Hemen size göstereyim. Mesela şu görmüş olduğunuz güzel eser kime ait? Mehmet Akkaya. Ve çok ilginç ki ben geçen sene, e, Mehmet Akkaya'nın Instagram'dan, e, düzenlediği bir çekilişte ona ait çok güzel bir tablo kazanmıştım. Hangi tablo olduğunu hatırlıyor musun Gökberk? Hani yılbaşı şeyi, e, korkuluklar.
Evet, benim, benim senden arakladığım diyebileceğimiz güzel bir video.
Aynen, Gökberk çok beğendi ve kendine aldı.
Evet.
Hatta evet bak süper.
Onun eseri miymiş bu da? Aa süper, çok iyi bir tesadüf.
Şu an çok mutlu oldum. Ve size diğer tabloları da göstereyim. Çok güzel.
Kısa bir bekleyişin ardından gerçekten kısa sürdü bu arada bekleyiş değil mi?
Aynen, evet.
Evet, çabuk geldi. Şöyle şimdi size gösterelim. Biz e, bu arada ne sipariş ettik? Bir kişilik serpme kahvaltı Gökçe için. Ben de tost söyledim. Önce size tostumu göstereyim. Bakın tostum.
Bence gayet güzel gözüküyor.
Şöyle güzel yeşillikli peynirli bir tost söyledim Gökçe.
Evet.
Yanında böyle bir ikramı var. Burada böyle bir böyle güzel yemyeşil. Vallahi gökkuşağı gibi Gökçe.
Hı hı.
Masamızda şöyle bakın.
Süper. Ve şu an şeyden dolayı mutluyum böyle. Her şey olması gerektiği kadar. Hani böyle fazla kalmayacak diye seviniyorum.
Hemen şöyle Gökçe kısaca bahsedelim. Şurada şöyle zeytinimiz var, güzel yeşilliğimiz. Burada bir reçelimiz var, çilek reçeli gibi.
Bir reçel. <laughs>
Burada bal kaymak. Burada bir peynirimiz var. Burada yine bir peynirimiz daha var.
Hı hı.
Şu da bir reçel sanırım, vişne mi?
Aynen. Olabilir.
Şurada şöyle güzel bir tane ne olduğunu çözemedim.
Onu da yiyince anlayacağız artık.
Bir, evet, sanki semizotu gibi geldi bana. Şurada yine şöyle bir şey. Bunu da çözemedim Gökçe.
Semizotu değildir ya. Bak.
Burada çok ilginç ya. Şuna bakar mısınız?
Mor zeytin.
Mor zeytin. Ben ilk daha önce görmedim. Bakın böyle ne kadar güzel rengi.
Hı hı.
Burada şöyle güzel bir tane omletimiz var.
Omletimin sevimliliğine bak, ne kadar güzel. Küçücük.
Yine zeytinimiz. Burada yine şöyle güzel bir havuç tarator gibi bir sosumuz var.
Aynen. Evet.
Yine burada böyle bir biberli bir şeyimiz Gökçe.
Hı hı. Ben Onu, onu da yiyince anlayacağım.
Nedir bu? Yine burada böyle bir domatesimiz var. Evet Gökçe, elindekine geçeceğim.
Hı hı.
Şunları bir anlatayım.
Tamam.
Bir müsaade. Şurada bir kaşar var. Ve Gökçe'nin burada sabırsızlıkla kadraja girmeye çalışan şeyi var.
Arkadaşlar bunu göstermek istiyorum. Evet. Ben hemen soğumadan bundan başlamak istiyorum.
Hemen hadi bakalım şöyle ufaktan.
Hı hı.
Ben, ben önce sizin için bir tostumun tadına bakayım mı? Bakın tostum neydi Gökçe bu tost?
Şeyli, üç peynirli.
Üç peynirli Ege tostuymuş. Şöyle. Aa.
Ne oldu?
Hmm, wow.
<laughs>
Bu, bu da misler gibi bir tost arkadaşlar. Gayet güzel, lezzetli bir tost.
Ben yiyeyim mi? Ne yapayım?
Mekan böyle gözüküyor. Mekanda bizden başka kimse yok. Bu arada bakın çay böyle geldi. Güzel. Yani sınırsız çay değil mi Gökçe?
Hı. Hı hı, süper. Sigara böreğimi yiyeyim. Hmm. Harika. Süper. Ee, arkadaşlar biz şimdi kahvaltımızı bitirdik ve dışarı çıktık. Artık yürüye yürüye sahil kısmına doğru gideceğiz. Hemen tabii size buranın dışını da göstermek istedik ve bakın bu şekilde.
Böyle gözüküyor. Şöyle güzel bir tane giriş kapısı var. Bu arada içeride biz videoyu çektikten sonra güzel müzikler çalmaya başladı.
Güzel manzara. Ay evet.
Evet, böyle içeride soba yandı. Aa bak soba yandı.
Evet, sımsıcak oldu.
Sıcacık oldu, böyle güzel bir atmosfer oldu yani.
Hı hı. Çoğu her şey bir anda değişti yani. Siz biraz daha böyle bu saatlerde gelirseniz daha iyi olur.
Evet, saat şu anda kaç?
Hı hı.
on. Bu saatlerde gelseniz daha güzel olur. Biz biraz erkenci davrandık bugün Gökçe.
Aynen. Şu ay yok hoş bir gelsene. Şunu göstermek istiyorum. <laughs> Arkadaşlar şu kutunun güzelliğine bakın.
Bakın şöyle. Aslında elektrik saati kötü gözüken bir şey ama şöyle bakın.
Evet. Ama ne kadar güzel yapmışlar, kapamışlar.
Çok ufacık bir, şimdi çarpılmıyor değil mi? Çarpılmıyorum. Metali boyamışlar böyle, herhalde bir sanatçı yapmış onu, güzel gözüküyor. Şimdi böyle Foça'nın ara sokaklarından buradan gitmiyoruz ya, yanlış girdik. <laughs>
Gökberk gayet kendinden emin bir şekilde buraya soktu ama.
Evet, emin bir şekilde buraya girdim ama buradan değildi, bir yan sokak mıydı? Bir dakika.
Şu şekilde galiba buradan gitmemizi söylemişlerdi.
Benim tamamen yön duygum kaybolduğu için böyle oldu. Düz gidiyoruz. Şurada bir tane cami var. Şimdi bizi bir tane cami karşılayacak.
Hı hı.
Gökçe istiyorsan sen birazcık kahvaltıyı değerlendir.
Evet, ben hemen değerlendireyim. Öncelikle sıcaklardan başlayayım. Zaten ilk tabağımı göstermiştim size. İçinde pişi vardı, sigara böreği vardı, bir de patates cipsi ve, e, hepsi de zaten hemen orada yeni kızartıldı. Taptaze ve, e, lezzeti de gayet güzeldi. Yani onlardan çok memnun kaldım. E, onun dışında benim omletim vardı. O da çok güzeldi ve bana da tam geldi. Başka neler var? <laughs>
Ben tost yedim. Zaten göstermiştim videoda gördüğünüz.
Hı hı.
Tost da gayet güzeldi. Ben beğendim yani. Yanında yine patatesler vardı böyle.
Hı, bayağı boldu senin tabağın. Kocaman bir tabaktı.
Evet, yeşillikler vardı, domates vardı.
Hı hı.
Güzel bence böyle ya. Buraya gelirseniz böyle ben gelirim bir daha yani oraya, beğendim.
Aynen. Ben de gelirim. Ve termosumuzdaki çay da bayağı fazlaydı ya. İkimize de biz yani üçer bardak koyduk.
Üçer dörder bardak çıktı vallahi.
Daha içinde var mıydı bilmiyoruz.
Evet, güzeldi. Şimdi ben size fiyattan da bahsedelim mi Gökçe?
Evet. Pardon, bir şey de eklemek istiyorum fiyattan önce. Bu arada yeşillikler inanılmaz çeşitli ve güzel. Yani böyle çok güzeldi. Benim bir tane maydanozla fotoğrafımı çekti.
Evet.
Maydanoz kocaman ve harikaydı.
Evet Gökçe, şimdi senin tam suratını kapatacak ama maydanozu şuraya koyuyorum Gökçe'nin maydanozu fotoğrafını.
Hı hı. Evet.
Alalım. Fiyatlar da hemen şimdi o konuya geleyim. Bir serpme kahvaltı. Bu arada serpme kahvaltı porsiyonları gördüğünüz ufak ufak israf olmaması adına yapılan güzel bir uygulama.
Evet.
Biterse ve atıyorum siz onu beğendiniz diyelim.
Hı hı.
Tekrar getiriyorlar değil mi Gökçe?
Evet ve bence çok iyi oldu. Bana tam geldi. Hatta üç peynir vardı. Ben bir tanesinin hepsini yedim. Diğerlerine dokunmadım artık çok Aynen, bayağı doymuştum çünkü.
Gökçe şu an raporu <laughs> veriyor. Afiyet olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Bir serpme kahvaltı. Sınırsız çayla beraber, yani o gördüğünüz termosla beraber. Benim yediğim tosta yüz yetmiş beş T L ödedik.
Evet.
Bence fiyat performans olarak güzeldi.
Hı hı. Ve şey, eee, ben yorumları da okumuştum zaten hep. Foça'daki en yüksek puanlı yer orasıymış.
Burada ustamız döneri takıyor, bakın güzel.
O!
Fiyat performans olarak ve şey puan olarak mı iyiydi?
Hı hı, evet, dört nokta dokuzdu.
Aa, güzel.
Aynen.
Şimdi Yeni Foça'nın sahiline doğru böyle güzel bir Dudu Hanım konağının yanından geçerek ulaşıyoruz. Şöyle bir sahile bakalım Gökçe.
Evet.
Bakalım Yeni Foça'da değişen bir şeyler olmuş mu? Evet, şimdi sahile geldik. Şöyle bir vibe ediyorum Gökçe ben. Neden diye sor.
Neden?
Çünkü buraya yazın geldiğimizde buralar böyle bakın. Komple masaydı, insanlar vardı, kalabalıktı. <laughs> Gökçe.
Evet, bir şey söyleyeceğim ya. Buralarda böyle bu yol var mıydı?
Vardı tabii. Sen kalabalık olduğu için şey yapamıyorsun.
Evet.
Fark edememiştin. Abimiz balık tutuyor. Güzel. Burada böyle bir kafe semerci açık.
Şey, Gökberk birazcık, eee, kış mevsiminde özellikle bu taraflara gelmemize pek sıcak bakmıyor. Ama ben de tam aksine bu zamanlarda buralar benim çok ilgimi çekiyor. Bana çok güzel ve doğal geliyor.
Arka, Gökçe. <laughs> Bunu ben ama Gökçe'ye izah etmiştim arkadaşlar video açmadan önce.
Ekstra doğal geliyor.
Ben de seviyorum ama çekim açısından ben şu anda bu çekimin Yeni Foça'yı tam olarak yansıttığını düşünmüyorum.
He, tabii canım.
Çünkü insanlar buraya yazın gelecek.
Hı hı. Yalnız benim şu an gözüme kocaman bir köpek denk geldi.
Şuna baksanıza ya.
Var ya, ayakta şey dursa benim boyum kadar.
İnanılmaz fazla köpek var burada. Tek başlarına böyle geziyorlar. Güzel, okey. Sahil böyle, etraf böyle. Bakın size etrafı bir döndüreyim mi şöyle? Burada böyle bir tatlış kedi var. Şu anda Gökçe'ye saldırıyor. <laughs>
Saldırmıyor. Ama her an saldırabilir.
İlgi istiyor Gökçe.
Ben korkuyorum birazcık ama çok Hayır, bir şey yapmaz.
Isır oğlum, haydi kaplan. Tiger. Ha niye sana geliyor? Aha şimdi bana geldi.
Bak, çok tatlı Gökberk.
Sürünüyor bu. Canı sıkılmış bunun.
Evet.
Benim kedilere alerjim var ya. Yoksa şu an çok seveceğim yani ama.
Evet, Gökberk. Yok, ben korktuğum için yaklaşamıyorum ama inanılmaz tatlı.
Hadi aşkım gidelim.
Bay bay.
Hadi görüşürüz. O bize gelecek zaten büyük ihtimalle.
Tam bir Yeni Foça kedisi.
Burada bol bol böyle kedi, köpek, sokak hayvanı görmeniz mümkün arkadaşlar.
O! Aynen.
Özellikle kışın gelirseniz. Hadi görüşürüz.
Yürüyüş yapıyor.
O da bizde yürüyor.
Çok tatlı.
<laughs> Sabah yürüyüşü. Zaten tontiş bir şey baksana.
Evet.
Hadi bakalım devam edelim şimdi, şöyle biraz da şu taraflara yürüyelim.
Sizlere şöyle e, balıkçı teknelerini de göstermek istedim. Gerçekten bir sürü ve yan yana çok güzel duruyorlar. Daha demin böyle denize açılanlar da oldu. E, arkadaşlar bu arada bizim daha önceden Yeni Foça'yı çektiğimiz bir videomuz da var. Onu da yine biz e, sağ üst köşeye ekleyelim. Oraya tıklayıp o videomuzu seyredebilirsiniz. Yeni Foça'daki e, binalar o kadar güzel ki. Arkadaşlar şuraya bakın ne kadar tatlı.
Şurası da güzel.
Hangisi?
La Petra Hotel. Biz zaten orada evet kahve içmiştik.
Hatırlıyor musun? Evet. Biz orada e,
Onu da sağ taraftan izleyebilirsiniz o videoyu da. Yazın gelmiştik. Burası kalabalık, daha hareketliydi.
evet, çok güzel. Şu anda çok güzel gözüküyor. Ne kadar güzel böyle pembe çiçekler harika.
Beni şefimle çek.
Aynen. Bu şef o zaman var mıydı ya? Yeni mi gelmiş?
Sanki yoktu.
Evet.
İtalya'dan gelmiş.
Süper. <laughs> Ortamla uyumlu.
Güzel bir yer burası. Buraya gelebilirsiniz. Aynı zamanda burası otel.
Evet. Burada o zaman ben bir kahve içmiştim.
Köpeğe baksana. Nasıl?
Resmen, değil mi? Hatırlıyor musun? Yok bak yarım kilo gibi bir şeydi.
Kocamandı.
Arkadaşlar burada bir sürü köpek ve kedi var. Ama hiçbir şey yapmıyorlar.
Evet, kendi hallerinde takılıyor.
Süper.
Zaten artık sonuna geldik Gökçe. Şu tarafta Foça bitiyor.
Evet, oraya da artık biz yavaş yavaş geri gidelim.
Evet. Birkaç yer daha var. Ara sokaklarda güzel. Oraları da gösterelim.
Evet.
<laughs> Nasıl bir kamera döndürme?
Arkadaşlar genelde kamerayı Gökberk tutuyor.
Ben sen çıkmıyorsun şu an.
Aynen.
Hayır. Şu şurada da güzel binalar var. Orayı da size gösterelim hazır gelmişken. Hadi bakalım devam edelim. Evet, biz şimdi ara sokaklara girdik. Şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Sizin de gördüğünüz gibi Foça çok sakin. Yeni Foça. Bütün kış böyleymiş. Kahvaltı yaptığımız yerdeki abiyle de konuştuk. O da söyledi bütün kış böyle diye. Aslında şöyle bir çıkarım yapabiliriz o zaman. Yazlık yerlerdeki fiyatların yazın özellikle sezonda pahalı olmasının sebebi birazcık da bu.
Evet.
Çünkü buradaki esnaf sonuçta on iki ay bu yerlere kira ödüyor. Yine dükkanlarını açıyorlar ama gelen giden neredeyse yok denecek kadar az.
Evet. Gerçekten de kahvaltı yerinde sadece biz vardık. Hem saat erkendi.
Evet ve diğer yerler de boş.
Evet, aynen.
Aynı zamanda ve hep boşmuş. Hafta sonu dedi birazcık kalabalık oluyor.
Hı hı.
O yüzden hani fiyatların pahalı olması sonuçta on iki ayda sadece üç dört ay belki de iş yapabiliyor buradaki esnaf. Değil mi?
Aynen.
Yani yolunuz İzmir ve bu taraflara düşerse bence gelin buralara kışın. Kışın da ayrı bir keyifli buralar.
Çok güzel ya. Ben aşırı beğendim.
Benim çok hoşuma gitti.
Ya biz biraz daha diğer ileri tarafa doğru yürüyecektik ama çok fazla sayıda köpek olduğu için birazcık çok <laughs> Aynen.
Bakın şurada yine çete var.
Her böyle sokak başında var.
Sokak başlarını tutmuşlar.
Ben daha demin fotoğraflarını çekeyim dedim. Bir yandan çekiyorum ama yani benim çektiğim esnada üstüme de gelebilirlerdi. He. Biraz değişik bakıyorlar.
Evet, bir, bir de ne kadar cinsli köpek değil mi?
Ama çok güzeller.
Cins bir köpek.
Hepsi de güzel.
Herhalde burada Gökçe şey oluyor. Alıyorlar. Yazın buraya bırakıp gidiyorlar o köpekleri.
Hı hı. He, bilmiyorum hiç.
Öyle tahmin ediyorum yani.
Hepsi çok güzel ama gerçekten.
Burada da bir kedi.
Her yerde çok tatlı kediler var.
Her yer kedi köpek hayvanat bahçesi gibi burası.
Evet.
Burada da özel boşnak böreği ya. Güzel bak. Buraya da şey yapabilirmişiz ya.
Çok güzel.
Boşnak böreği. Böyle güzel, sessiz, sakin. Buranın yerel halkı şu anda burada.
Ay çok güzel Gökçe. Birazcık Trilye'ye benzettim.
Birkaç tane.
En son oraya gitmiştik ya.
Evet, Trilya'yı da andırıyor şu anda burası.
Aynen.
Bu sokak da güzel şu anda. Çam ağaçları falan.
Biz daha önce hiç buradan geçtik mi?
Geçtik de buradan geldik. Çay dört T L'ymiş şurada.
Bu videomuzda sizinle beraber kışın Yeni Foça'ya geldik. Güzel bir kahvaltıcı bulmuştuk sosyal medyadan. Onu test ettik. Gayet güzeldi. Ben keyif aldım açıkçası kahvaltıcıdan. Ürünler tazeydi. Çabuk geldi. Evet, fiyat performans olarak da bence iyiydi. Lezzetliydi yani.
Evet, bir de biz yani sabahın köründe gittik falan sayılır. Ona rağmen yine hemen geldi kahvaltı.
Evet, hemen vallahi güzeldi. Eğer yazın dediğimiz gibi bu taraflara gelseniz oraya kesin gelin. Adı Gökçe Firuze miydi? Urla'daki yerleri bana Alaçatı'daki yerleri biraz andırdı.
Evet, o konsepte zaten çok güzel bir binanın içinde.
Evet, Yeni Foça'da yavaş yavaş artık popülerliğini arttırıyor. Değil mi? Neredeyse eskisine yetişecek.
Bence her geldiğimizde böyle farklı ve güzel yeni bir şeyle karşılaşabiliriz diye düşünüyorum.
Evet, ben de aynı şekilde. Bu arada yolda gelirken şey dikkatimizi çekti. Eski Foça tabelalarının tamamı kalkmış, artık sadece Foça yazıyor. Yani eski Foça'nın adı benim anladığım kadarıyla revize edilmiş. Artık sadece Foça. Burası da Yeni Foça.
Arkadaşlar şöyle hemen Cumhuriyet Parkı'nın önünde videoyu bitirelim dedik. Böyle bu büyük ihtimalle kısa ve huzur verici bir <laughs> video olacak diye tahmin ediyorum. Geldik, kahvaltımızı yaptık, güzel bir deniz havası aldık. Her şey çok güzel, sakin, huzurluydu. Umarız bu videomuzu beğenirsiniz.
Beğenmeyi, abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı, fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Evet. Aynen, bekliyoruz.
Aynen, bize böyle destek olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Güzel, bekliyoruz yorumlarınızı. Videoyu o zaman kapatıyorum. Şu bakın şöyle evler falan ne kadar güzel değil mi?
Hepsi çok güzel. Ya arkadaşlar buraya gelince bütün sokaklara girmeye çalışın.
Evet yani.
Bence çok farklı ve güzel, e, taş binalar var.
Evet evet Yeni Foça gezmeye kesinlikle değer bir yer. Tamam o zaman şöyle bir parka da bakıyoruz.
Şu parka bir bakın. Hazır gelmişken bari havuzunu da gösterelim.
Havuz var ama havuz boş. Yazın buraya gelseniz mesela burada yüzme imkanı.
İçi birazcık kirli.
<laughs> Pis, yakışmadı. Foça bakın burada içip içip atıyor, atmışlar, hiç güzel değil.
Evet, evet. Aynen.
Foça'ya yakışmıyor, olsun.
Olsun. Yine de havuz kenarında o zaman videomuzu sonlandıralım.
Evet, o zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.